Denizde yaşamak çok güzel bir şey. Zorlukları zor. Deniz gibisi var mı ya? Boş ver sen. Kahvenin her şeyi unutturur. Dertleri unutturur. Ekmeğimizin peşindeyiz.
Ege'nin Kadın Balıkçıları projesine iki bin on iki yılında başladık. İlk başta Gökova Körfezi'nde tespit ettiğimiz yirmi kadar kadın balıkçıyla tek tek temas kurduk, evlerine gittik, konuştuk. O kadınlar için bir şeyler yapma ihtiyacı hissettik. Daha sonra gördük ki bu kadın balıkçılar toplumu Gökova Körfezi'nde sadece Gökova İç Körfez'de kısıtlı değil, Datça, Bozburun Yarımadalarını da kapsıyor. Daha büyük bir çalışmada gördük ki yaklaşık yüz yüz on kadar kadından bahsediyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde denizde direkt birebir balıkçılık yapan kadın yok. Neden kadınlar Gökova Körfezi'nde balıkçılık yapmak zorunda kalmışlar? Kocalarının tayfaya ihtiyacı olduğunda başka birisi bulunamadığı için, buna gücü yetmediği, para vermek istemediği için aileden birini götürmek en kolay olmuş. Kadınlar bir anda tayfa olmuşlar. Daha sonra profesyonel balıkçı olmuşlar. Ve kadınların hayatı denizde geçer olmuş. Birçoğu bu işi o kadar benimsemişler ki bir hayat tarzı olmuş. Ama şöyle bir durum da var. Bu kadınlar aynı zamanda evlerinin de kadını.
Akşam çıkıp geç saatlerde ağ atıp gece yarılarına kadar denizde kalıp sabah erken saatlerde o ağı toplayıp gelip günün geri kalanında çocuklarına bakmak, okula göndermek, evle ilgili her türlü işi yapıyorlar. Yani dolayısıyla çok ağır bir iş yükü var. Ve konuştuğumuz balıkçıların ortalama birçoğu yılda üç yüz günden daha fazla denizde çalışıyor. Bu da çok ağır bir çalışma şartı. Buna rağmen devletin istatistiklerine baktığınız anda böyle bir insan grubu yok. Denizde çalışan kadın yok. Neden? Çünkü hiçbiri kooperatife üye değil. Hepsi kocaları kooperatife üye olduğu için, bunlar da kocalarına yardım ettikleri için bu kadınlar ortada yok bile görünüyorlar.
Benim ismim Ercüment Altınsoy. Gökova Körfezi'nde elli yıldır balıkçılık yapıyorum. Mesleğimi denizden kazanıyorum. Yaşlanmış olmama rağmen hala da denizlerin üstündeyim. Bazı projeler var, bazı çalışmalar var. O çalışmaların içerisinde de bulunuyorum. Şimdi çok küçükten beri tanıdığım bir kardeşimin, kızım gibi kardeşimin teknesinde bulunuyorum. O kadın balıkçılarla ilgili bir çalışmamız bizim bu. Kendisiyle bir görüşme yapalım istiyorum. Acaba hayatı nasıl, rahatı nasıl, her şey düzende mi? Onu bir konuşalım istiyorum. Bakalım. Merhaba Gülsiye.
Merhaba.
Nasılsın kardeşim, iyi misin?
İyi.
Sen hala denizdesin. Ben seni ilk denize çıktığın zaman on yedi yaşındaydın sen.
Evet. Evet. on yedi yaşındayım.
on yedi yaşındaydın. Ben seni tanıyorum burada Akbük'te. İlk seninle birlikte burada ben balıkçılık yaparken sen e, genç genç denize başlamıştın. O yıldır bu yıldır denizdesin. Ekmeğini denizden kazanıyorsun.
Denizden kazanıyorum.
Çocuklar oldu.
Çocuklar denizi büyüttüm.
Denizde büyüttün. Kaç tane çocuk büyüttün Gülsiye?
Üç tane.
Kız değil mi?
Birine bir haftalık, nasibi bir hafta, yedi günlükken bir haftalıkken götürdüm.
Bir haftalıkta nasibe gittiğinde.
Şuraya yengenin başına yatırdım da çapından öğüttük üstüne. Gazeteyle böyle salla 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 sıcaktan yazın.
Ya değil mi? Evet, evet, evet. Hatırlıyorum ben. Baş üstünde oturdun, emzirdin çocuğu.
Ha, çok.
Kıç üstünde yıkardın.
Çok.
Tencerenin içerisinde su kaynatırdın.
Çok. Evet.
Gülsiye, kendini bir tanıtsana ya. Nerede doğdun? Bir anlat bakayım kendini sen.
Sarnıç köyünde doğdum. Sarnıç köyü de buraya Akbük'e bağlı. Aynı mahallesi zaten burası. Eşim balıkçı olduğu için balıkçı olduk. Balıkçılık devam. Devam ediyoruz balıkçılık işte. Okul beş sene okudum. Adım yazmadan çıktım geldim geri. Okula önceden köyde gittik geldik. altmış altı doğumluyum. seksen iki seksen üçten beri denizdeyim. Üç tane çocuğun üçünü denizde büyüttüm. Denizin balığıyla büyüttük. Allah'ımız bin kere şükür. Eski balık yok tabii. Şimdi eskisi gibi değil. Eskiden günde otuz kilo balık tuttuk, bu da balık yok diye çığırınırdık. Şimdi otuz kilo balık taksitte tutmuyorsun zaten. Üç günde beş gün tutmuyorsun. Yok, eski balık yok.
E peki o zamandan bu zamana denizde yaşamak nasıl bir şey Gülsiye sence?
Denizde yaşamak çok güzel bir şey.
Peki zorlukları?
Zorluklar zor. Denizde balıkçılık yapmak çok zor.
Ondan sonra cazım. Kerimiz ne biliyor musun? Kerimiz sadece taptaze balığı tutup gelip yediğimiz kerimiz zaten o.
Ama denizde yaşamak da güzel ya.
Deniz yaşmak tabii güzel. Deniz olmaz zaten biz bir şey yaramıyoruz ki.
Açız.
Aciz.
Değil mi?
Aciz.
Yani iyi ki denize çıktım mı diyorsun.
İyi ki deniz çıktı.
Şimdi senin e, bayan arkadaşların da var denizin üstünde yaşayan.
Var.
Bir, bir camiasınız siz, değil mi?
Var. Var.
Arkadaşlarımız da denizin üzerinde, onlar da seninle aynı şeyleri paylaşıyorlar.
Tabii canım.
Şimdi şehirlerde, köylerde nasıl komşuluklar varsa denizde de bir komşuluklar var.
Evet. E, eskiden dört tane beş tane kaya yan yana bağlardık. Öğlen yemeği hep hep beraber toplanır. Hep beraber yerdik önceden.
Evet.
Yani gitgide zamanla azaldı garım. Kadın balıkçılık azaldı.
Azaldı. Neden azaldı?
Azaldı.
Neden azaldı biliyor musun? Şimdi e, balıkçılık baskı altında. Yani turizm olan yerlerde balıkçılık baskı altında. Turizm, e, turizm baskısı altında. Ağ açan yerlerde artık yatlar demirliyor. Bazı koylarda oteller var. Bazıları bariyer çekmişler. Şimdi tabii e, bu bütün balıkçıların ortak sorunu aslında. Zaten buna çözüm aranıyor şu anda.
Ekmeğimizin peşindeyiz.
Peki,
Çalışmasan yok. Televizyonun yatsın kıymeti yok. Gelir yok.
evet, gelir yok, evet.
Aylığın yok.
Sosyal güvencen var mı senin?
Sosyal güvencem Bağkur bu tekneyle ilgili çiftçi Bağkur çıkartırım dediler. Onda iki sene mi acaba ya? Üç sene mi yatırdım. Üç dört sene mi yattı oldu galiba.
Yatıramıyor musun?
Yatırabiliyor.
Yani o ekonomik sebeplerden ötürü mü yatıramıyorsun?
Yani oku atan çocuk öyle.
Okuyan çocuk para yetmiyor.
Yetmiyor, para yetmiyor.
Benim ismim Ülkü.
Ülkü, denizde yaşıyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Kaç seneden beri yapıyorsun sen bu işi aşağı yukarı?
Ee, kaç sene oldu? on sekiz yirmi sene.
yirmi senedir denizde mi yaşıyorsun?
Evet, yirmi sene. Hı hı.
Peki memnun musun denizde yaşamaktan? Nasıl bir duygu bu?
Bazen memnunuz, bazen memnun değiliz. Yine de işte ailecek birlikte balıkçılık yapıyoruz. Çocuklarımız zaten denizde büyüdüler. Çocuklar şimdi okulda.
Ha, okuldalar, yazın sizle beraber anladığım kadarıyla.
Okuldalar. Hı hı, yazın bizle birlikteler. Onlar okumasını istiyorum Erci abi.
Balıkçı olmalarını istemiyor musun?
Oğlum balıkçı olmak istiyor ama okuma, okuması daha iyi.
Değil mi?
Okum, okusun bence ya.
Okusun.
Balıkçılık bilmiyorum sonu ne kadar bilmiyorum ama o baba mesleğini sürdürmek istiyor. Ben balıkçı olacağım diyor ama bilmiyoruz artık.
Gülsüm, kaç yıldır denizlerdesin?
Yirmi.
yirmi yıldır. Yaz kış.
Hı hı.
En zor kısmı ne zaman peki?
Kış.
Kış mı?
Evet.
Çok mu soğuk oluyor?
Soğuk da var, fırtına daha zor.
Fırtınadan daha çok.
Evet.
Peki kışın daha mı iyi balıkçılık oluyor?
Tabii kışın daha iyi oluyor.
Daha çok balık.
Trolluğa girmezse daha iyi oluyor. <laughs>
Peki bu işin en keyifli tarafı ne?
En keyifli yeri takımını kaldırıyorsun, istirahatına çekiliyorsun. Koy koy geziyorsun. En keyifli yeri orası. <laughs>
Biz bu kadınlara bir nebze dertlerini dinlemek, neler çekiyorlar o ortamda, nelere ihtiyaçları var. Onun ötesinde sadece kocalarına yardım etmenin dışında kadın olduklarından dolayı belli haklara sahip olup olmadıklarını biliyorlar mı, bilmiyorlar mı? Bunlarla ilgili ilk başta konuştuk. Onlara kadın haklarını öğretmeye çalıştık. Sürdürülebilir balıkçılıkla ilgili eğitim vermeye çalıştık. Yaptığımız koruma çalışmaları ileride ne anlama gelecek, onlara ne kazandıracak uzun vadede, bunları anlatmaya çalıştık. Bunlardan da önemlisi tabii onlar için hepsine hem kıyafet hem de sürdürülebilir balık takımları, ağlar, misinalar hediye ettik. Bu insanlara ekstra bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Mikro kredi getirmeye çalışıyoruz kimilerine ihtiyacı olanlara.
E, kadın balıkçılar projesi yapıldı biliyorsun. Sen de vardın onun içerisinde. E, peki kadın balıkçılar e, yapılan o yardım konusunda ne düşünüyorsun? Sana da yardım edildi bildiğim kadarıyla.
Evet, yardım ettiler. Altı tane ufak altın verdiler. Ondan sonra bir tane parket seresi verdiler. Siciminden baba, holtası içinde. Ondan sonra ayakkabımızı da verdiler. Ondan sonra işte bir tane de sonra av geldi. Yardım ettiler. Allah razı olsun. Ama bir daha etmezler mi acaba ya? Bir daha da etseler iyi olacak. Hani en azından altın değil de kayığı malzeme alıversinler.
Eder.
Ben onu istiyorum. Av alıversinler. Av alıversinler. Benim hani alırsa seviniyor. Herkes seviniyor. Gerçekten seviniyor. Ben bile sevdim. Bir tane av alsan şimdi kaç para? Ben şimdi ondan av aldım, borcundan aldım. Müdürden aldım, borcundan aldım. Yardım etsin bizi bu devlet ya. Denize gitmek mecburiyetindeyiz. Çaremiz yok. Eskiden parkede kullanıyorduk. Şimdi mecbur kaldık av. Av kullanıyoruz şimdi. Yem çok para. Mazot çok para. Çok para olduğu için barbun avı, vol avı, sinarda avı kullanıyoruz. Kullanıyoruz şimdi. Eski balık yok. Deniz dedik mi akan sular durur bizim için.
Önceler çok korkuyordum ama sonra alıştım. Size tabii ki de. Yine de teknede olmak lazım. Neden? Başka bir gelirimiz yok ki. Çocuklarımızı okutmamız lazım. Onun için mücadele etmemiz lazım. Tuttuğumuz zaman seviniyoruz, tutmadığımız zaman tabii ki de Allah veriyor ya. Çalıştıktan sonra her şey oluyor. Gitgide azalıyor. Daha iyiydim daha önceleri. Barbun tutardık çatılarda ya birer kasa, ikişer kasa. Şimdi artık yok Erci abi.
Balıklar da bitti.
Balıklar da bitti, evet.
Balık nesli artık nedense gitgide tükenmeye başladı.
Tükeniyor. Hı hı.
Yani eskiden biz on yıl önce veya da on beş yıl önce daha iyi balık tutuyorduk. Belki fiyatlar aynı olabilir ama yükselmiş olabilir ama balıkların fiyatında da bir yükselme zaten hiç yok. Takım alıyorsun dünya para, balık satıyorsun üç kuruşa. O da mazot parası, kumanya parası bitiyor zaten. Orada bir para yapamıyoruz.
Ama yine de baba mesleğidir, eş mesleğidir diye devam ettiriyoruz.
Balıkçılık sence gelecekte sürdürülebilir bir meslek olacak mı? Ne düşünüyorsun?
Bu gidişle maalesef biter. Yani çok böyle devlet garantisinin altına girmeyen kişiler, medede muhtaç kişiler ancak yapar, yapar diye düşünüyorum. Ama bu gidişle maalesef balığın neslini kendimiz tüketiyoruz.
Bozburun'da daha büyük bir kalabalık e, grup var kadın balıkçı. Bunlara kışın çok balık çıktığı için bir balık işleme ünitesi kurmak konusunda bazı planlarımız, hayallerimiz var. Buna finans bulabilirsek. Dolayısıyla kışın işleyebilecekleri ürünleri sırf deniz ürünü de olmayabilir. Reçel olur, başka bir şey olur. En azından kadınların kendine özgü bir üretim yapabileceği bir alan olursa bir yer. Yazın bunları çok rahat satabilirler çünkü bu bölge Türkiye'nin en popüler turistik bölgesi. Yazın çok kalabalık ve çok büyük bir rağbet görüyor. E, balık yazın çok pahalı. Dolayısıyla kışın işlenebilecek her türlü balık yazın ekstra gelir getirecek bu insanlara. Genel olarak konuştuğunuz zaman birçoğu yirmi senenin üzerine denizde çalışmışlar. Ama baktığınız zaman ne kendi çocuklarından en ufak bir balıkçılığa merakı olan var, ne kendileri istiyorlar böyle bir şey. Hepsi çocuklarını okutuyorlar. Çocuklarının başka meslekler yapması konusunda istekleri, planları var. Dolayısıyla kadın balıkçılık kültürü bu kadınlarla beraber Gökova Körfezi'nde kaybolacak. Yani ikinci bir nesil gelmeyecek. Bazı kadınlar tabii daha zor durumdalar. Ya eşlerini kaybetmişler ya da hiçbir zaman evlenmemişler. Bu kadınlar tek başlarına çıkıyorlar. Bir kadın tek başına denize açılması, teknesinin her şeyiyle ilgilenmesi, boyasından, bakımından, bağlanmasından, ağ takımını, olta takımını hazırlamasına, her şeyine kadar kolay bir iş değil. Dolayısıyla bu kadar nadir bir iş kolunda, kadınlar için bu kadar nadir bir iş kolunda çalışan bu emekçilerin haklarının daha iyi korunması, daha güzel şartlar sağlanması ve bu insanlara biraz daha ilgi gösterilmesini umuyoruz. Siz çok nadir bir neslin son temsilcileri olarak görünüyorsunuz.
Evet.
Senin çocuklarından balıkçılık yapan var mı kızlarından?
Bir tane oğlum var zaten, başka çocuğum yok. Bir oğlum var, oğlumla beraber yapıyoruz.
Hı hı.
Zor iş ama aslında.
Zor, çok zor. Hakikaten çok zor.
Çok zor.
Ölsem, bir daha dünyaya gelsem ben yine deniz, deniz derim. Yine deniz derim, yine deniz derim.
Anlıyorum Gülse. Deniz tutku.
Tut, hastalık.
Hastalık. Evet.
Hastalık. Beş gün balık tutma. Altıncı gün tutamayacağım diye yine gidersin.
Gene gidersin. Evet, doğru söylüyorsun.
Yine gidersin. Ya çıkamayacak diyorsun. Ümit.
Evet, ümit var bir de. Kolay iş değil bu. Herkes evinde, kaloriferli odasında, sobalı odasında, televizyonun karşısında efendime söyleyeyim yaşarken bizler çoluk çocuk, kadın erkek fark etmiyor. Deniz insanlarıyız. Bizimki bir yaşam biçimi.
Ben ölesiye kadar çalışırım.
Ölesiye kadar çalışırım.
Ölesiye kadar ben bu denizden ayrılmayacağım. Düşünsene, tek başına bir dokuz on metre kayık zapt etmek bir, bir tane kadın her bir insan yapabilir mi bunu?
Sen bir de tek başına çalışıyorsun değil mi?
Tek başına bir sene, bir sene yaşım.
Bir sene tek başıma ben deniz
Peki şey nasıl ya? E, para ettirebiliyor muyuz balığı? Var mı? Yani eski durum var mı? Eskiden satamıyorduk, para etmiyordu. Şimdi nasıl?
Şimdi eskiden mezgit satılmazdı bak atılır denize. Kum balığı satılmazdı atılırdı.
Evet.
Hayrım olsun diye barbuna atağa kaldırırız kışın. Şuraya denizin kenarına ateş yakarız biz. Adam oradan yoldan geçerken gel abi gel. Balık tadın derim ben. Neden hayrımız olsun? Ben dünyadaysak yarın ahiretteyiz. Geleni geçene ateş yakarız oraya, geleni geçene yiyen için derim ben. Helal olsun.
Bu yaptığımız çalışmaların hepsi onların hem kadın olarak kendilerini biraz daha farklı görmeleri, daha güçlü görmeleri konusunda. Çünkü birçoğu kendilerine ilk sorular sorduğumuz zaman işte ben bilmem beyim bilir şeklinde cevaplar veriyorlardı. Aslında onlar kocaları tarafından sen şunu yap, sen bunu yap dedikleri için teknede olmuşlar. Çoğu zaman sorgulamamış birçoğu neyini için yaptıklarını. Ancak daha sonra mecbur oldukları zaman bazı şeyleri sorgulamışlar. Dolayısıyla bu kadınlara tekrar bir eğitim de verilmesi gerekiyor. Hem balıkçılık konusunda, hem tekne konusunda, hem denizde güvenlik konusunda. Hepsine sağladığımız malzemeler e, birçoğuna tekrar geri verilmek zorunda çünkü bunlar yıpranıyor. E, hiçbirinin can yeleği yok. E, birçoğu da göğüslerinden dolayı can yeleği takmak istemiyorlar çünkü hiç pratik değil onlar için denizde çalışırken. Biz kadınların hepsine sadece suya düşünce şişecek incecik e, can yeleklerinden verdik. Ondan çok memnun oldular. Dolayısıyla bu tür malzemelerin bakımının gösterilmesi, arada bir onların yenilenmesi gerekiyor bu insanlar için. E, bu kadınlarımız hakikaten biz gıptayla bakıyoruz. Çünkü çok nadide bir balıkçılık kültürünün parçası bu insanlar. Bu kültürün kaybolmadan bu insanlarla beraber, bu insanların da mutlu şekilde hak ettikleri hem maddi hem manevi desteği görmelerini amaçlıyoruz. Dolayısıyla bu projeler şu anda bu perspektifte ileriye doğru daha fazla fon, daha fazla ilgi, devletten daha fazla yaklaşım gördükçe biraz daha kapasitesi artabilir. Bu kadınları biraz daha farklı taraflara çekebilir, e, hayat standartlarını arttırabiliriz diye düşünüyorum. En azından çocuklarına belki burs verilebilir, kimilerinin okulan çocuklarına. Bunlar hep kafamızdaki farklı düşünceler.
Şimdi herkes sosyal olmuş gari. Herkes denize gitmiyor. Kadın balıkçılar gitgide azaldı. Eskisi gibi değil. Eskiden altıdan dedim ya, altıdan yediden kayık bir yer bağla. Bir yerde toplanır, bir yerde herkes avını parkasını kaldır geliyor, bir yerde yeniliği içirdini. Eskisi gibi değil gari. Eski balık yok. Eski balık yok olduğu için millet dağıldı. Ama ben denizi çok seviyorum. Ben tek başıma da gittim. Üşenmedim, yorulmadım. Bir kilo çıksa, beş kilo çıksa ben denizdeyim. Neden? Üç tane çocuk var. El beş yüzden oltu yemlerse ben binden yemlerdim. Neden? Bir tane fazla tutalım ki ayakta duralım diye. Karnımızı doyuralım diye. Çocuklar büyütelim diye. Ben tek başıma da gittim. Tek başıma da kaldım. Fırtınaya çatıldım. Yapacak bir şey yok.
Yine boş versen deniz yine başkadır. Denizin bereketi yine başkadır. Gittikten sonra yine elli milyon, yüz milyon yemeğini çıkarsın yine. Aç bırakacak hali yok. Denizin zevki yine başkadır. Her şeyini unutturur. Her acını unutturur. Yine boş versen deniz yine başkadır. Denizin bereketi yine başkadır. Aç bırakacak hali yok. Denizin zevki yine başkadır. Her şeyini unutturur. Her acını unutturur.